Sayın Sarıgül'le ilgili hemen bir soru soracağım ve toparlayacağım izin verirseniz.
Tabii.
Sayın Sarıgül'ü sanki biraz böyle zorla partiye almışsınız gibi bir izlenim oldu. Yani işte genel başkan yardımcınızı gönderdiniz. Sonra Sayın Sarıgül ön seçim istiyorum dedi.
Evet.
Sayın Gürsel Tekin ön seçim olsaydı ben kazanırdım dedi.
Evet.
Ön seçimde şansı yok dedi benim programda. Ön seçim istiyorum dedi. Siz ön seçim yapmadan Sayın Sarıgül'ü aday yaptınız.
Evet.
Buradan şöyle bir soru çıkıyor. Eğer İstanbul'u kazanırsanız bu proje sizin projeniz. Sarıgül'le kazanmış oluyorsunuz bir anlamda.
Evet.
İstanbul'u kaybederse Sarıgül'den kurtulmuş oluyorsunuz.
Asla.
Böyle bir proje olabilir mi CHP'nin?
Asla. Hayır, hayır, hayır. Asla, asla, asla. Bakın İstanbul'un çok temel sorunları var. İstanbul'un hayatının yarısı yollarda geçiyor.
Evet.
20-25 yıldır yönetiyorlar İstanbul'u. Trafik sorunu çözmediler. 20-25 yıldır yönetiyorlar İstanbul'u. İstanbul bir sorunlar yumağı haline geldi. 20-25 yıldır yönetiyorlar İstanbul'u. İstanbul'u rant gözüyle görüyorlar. İnsanlar burada yaşıyor mu yaşamıyor mu ona hiç bakmıyorlar bile. Biz İstanbul'un sorunlarını çözmeye talibiz.
Yani Sarıgül'ün adaylığı Sarıgül'den kurtulma operasyonu yok değil diyorsunuz.
Hayır, hayır efendim, niye?
Bu seçim sonrasında Sarıgül'le omuz omuza kol kola devam edeceğiz diyorsunuz.
Elbette, elbette bakın.
Ayrılık gayrılık yok diyorsunuz.
Elbette bakın. Sarıgül dedi ki ben gelirsem 3000 kişiyle gelirim.
Evet.
Niye 10.000 kişiyle gelmiyorsun dedim.
Evet. Evet.